Arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. İsterseniz hemen rectangle çizerek başlayalım. Hemen ölçüleri giriyorum. Evet, elliye yetmiş sekizlik bir dikdörtgen çizdim. Üzerinde bir tane de circle'ımız var. Hemen onu da e, ölçüsünü girip çizelim. altı nokta altı olacak. Yani metrik sekiz. Ölçülerini de giriyorum. Evet. Katı hale getirebiliriz. Hemen kalınlığını da giriyorum. on ve OK diyorum. Şimdi hem bize bakan tarafta hem de arka tarafında e, delikler var. Onları halledeceğiz. O yüzden buraya bir sketch açıyorum. Ve çapı e, dört nokta iki olan, yani metrik beş olan iki tane circle yerleştireceğim. Ama önce ölçülerini giriyorum. Evet, daha sonra ikinci circle'ı yerleştiriyorum buraya. Onun için seçtim aynı şekilde. Evet, onu da ölçülerini giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi remove extrude yapabiliriz. Ve derinliğimizi on olarak işaretledim. Hemen buradan dişlerini çekiyorum. Ve okeyledim. Evet, şimdi Geometriyi seçiyorum. Add Geometry'den burayı işaretleyince o yüzeye otomatikman geçmiş oluyor. Bunu daha önceden de yapmıştık. OK'ledim. Ve Remove Extrude'dan çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Evet. Bunu da dişlerini çekiyorum. Ve okeyledim. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.